Selamlar 9. sınıf tayfam. Evet, ikinci dönem ikinci yazılılara çok az bir süre kaldı. Burada ikinci dönem ikinci yazılılara nasıl çalışmalısın? Biraz ondan bahsedeceğiz. Aynı zamanda yapacağımız bazı önemli duyurular, kamplar var. Bunlardan da bahsedeceğim. Ve sınava nasıl hazırlanmalısın ve ikinci dönem ikinci yazılının önemi nedir? Bence bunu öğrenmende fayda var. Şimdi öncelikle 9. sınıf koskoca bir süreçti ve bu süreç artık sona yaklaşıyor. 10. sınıfa geçeceğiz. Ve zorlu bir süreçti. Çünkü Türkiye'de ilk defa yine size denk geldi. Yani yapacak bir şey yok arkadaş. Güncel müfredat, maarif model ilk defa sizde uygulanmaya başladı. Ne etrafta kaynak vardı adam akıllı, ne başka bir şey vardı, ne öğretmenler hazırlıklıydı. Ama seninle birlikte dönem başından itibaren ne yaptık? MEB'in bütün kazanımlarına uygun olacak şekilde, en ayrıntılı şekilde hiçbir kazanımı atlamadan, gerçekten ayrıntıya girerek ama MEB'in sınırları dışına çıkmadan tanımıyla, kavramıyla, ispatıyla bütün 9. sınıf müfredatını birlikte bitirdik. 88 videoda 11 saatlik bir videoya tekabül ediyor. Video serisine tekabül ediyor. 11 saat 88 videoluk süreçte 9. sınıf müfredatında bütün konular ayrıntısıyla bitti. Yetmedi, derece tayfa soruları da çözüldü. Normal kazanım soruları da çözüldü. Çünkü bizim tek derdimiz 9. sınıf olmamalı. Değil de sen zaten bu kanalı izliyorsan, RM tayfaysan senin tek derdin 9. sınıf yazılılar değil. Zaten onlardan yüksek aldık inşallah. Sınavlara sağlam bir şekilde çalışarak ya da o videoları birlikte bitirerek. Ama şimdi bizim bir derdimiz daha var. Üniversite sınavına da hazırlanacağız bir yandan. Değişen bir müfredat var. Yepyeni bir yazılı, yani sınav sistemiyle de karşılaşacağız. Hepsine hazırlıklı olmalıyız. Nasıl hazırlıklı oluruz? 9. sınıf müfredatı da çok iyi bilerek. Şimdi birinci dönem birinci yazılı bitti. İkinci yazılı bitti. İkinci döneme geçtik. Birinci yazılı bitti. Hocam ikinci dönem ikinci yazılı. Olacağın en önemli sınavdır bu. 10. sınıfa geldiğinde de bu önemli olacak. 11'e geldiğinde, 12'ye de geldiğinde. Çünkü abilerine, ablalarına sorduğunda onlar hep şunu söylerler. Son sınıflar ya da sınava girecek tayfa. Keşke geriye dönüp OBP puanımı yükseltebilseydim. OBP puanı sizin okuldaki başarınızın direkt sınav sonucuna puan olarak etkisidir. Ya sınav sonucuna gerçekten önemli bir etkisi var OBP'nin. Ki yeni maarif model bunu daha fazla destekliyor. Belki ilerleyen yılda siz sınava gireceğinizde OBP puanının katsayısı daha yüksek olacak, daha fazla getirisi olacak. O yüzden okul yazılılarından ne kadar yüksek alırsan o kadar ileride rahat edeceksin. Şimdi bunun bilincindesin zaten. Peki ikinci dönem ikinci yazılı niye çok önemli? Çünkü artık bunun telafisi olmayan bir sınavındasın. Bu sınavın telafisi yok. Burada düzelttik, düzelteceğiz. Ama kötü haber, ya kötü haber de demeyeyim ama ya havalar ısındı hocam. Okulun da sonu geliyor. Eskisi gibi istekle şevkle çalışamıyorsun. Bu da doğru. Hatta yapılan istatistikler şunu da gösteriyor.
Bir yolculuğa çıkıldığında insanlar o yolculuğun, uzun bir yolculuğun son yarım saatinde, son 15 dakikasında en çok kazayı yapıyorlarmış. Çünkü insanın konsantrasyonu düşüyor. Artık eskisi gibi konsantre olamıyor o yolculuğa. Ha bitti ha bitti derken bir panik, bir hata, bir kazaya yol açıyor. Biz o kazaya düşmeyelim. İkinci dönem, ikinci yazılı artık bu 9. sınıf yolculuğunun sonu. Ne kadar iyi bitirirsen o kadar önemli bizim için. OBP puanımız o kadar yüksek gelecek. O yüzden ikinci dönem, ikinci yazılı çok önemli. Peki önemli olmasının yanında şimdi biz matematik çalıştık sezon içerisinde. Matematik ne gibi biliyor musun? Eline al bir bardak çay. Daha doğrusu o çayı önce ne yapıyorsun? Suyunu kaynatıyorsun. Çayın içerisine çay koyuyorsun, suyu koyuyorsun. Sonra bırakıyorsun demlensin diye. Matematik de öyle bir şey. Matematik de demlene demlene ilerliyor. Sadece üslü sayıları bilince olmuyor. Üstüne köklü sayıları biliyorsun. Eşitsizlikleri öğreniyorsun. Mutlak değeri ancak o zaman kavrayıp anlayıp yapabiliyorsun. Bizim 9. sınıf müfredatında bu saydığım bütün konular var. Demlenmesi gerekiyordu. Zaman içerisinde bunu demledik. Ya da sınav süreçleri geldiğinde hocalar yazılıları açıkladığında sen ne yaptın? Hadi dur çalışayım artık yazılılara dedin. 2-3 günde bitirdin. Tamam. O kadar kısa sürede olmuyor bazen ama sınavı geçecek kadar belki not aldın. Fakat ikinci dönem ikinci yazılıda konularımızdan biri bazı okullarda yapılacak kazanımlarda sorulacak soruların kazanımlarında şu da var. Üçgenler, eşitlik ve benzerlik. Matematiğin demlenme süresi neyse çarpı 2 de çarpı 4 de gerçekten geometri üçgen gibi konusu gerçekten demlenme, zaman isteyen bir süreçte öğreniliyor. Öyle bir gecede kuralları öğrendim. Hadi gel soruları çözeyim, gerçekten mümkün değil. Yalap şılap oluyor iş. Ama bu iş için gerçekten uzun soluklu bir çalışma yapman gerekiyor. Sen de ne yapacaksın? Sınava bir gün kala, iki gün kala değil. Gerçekten önümüzdeki şu 2-3 haftalık süreci vallahi iyi değerlendir. Gerçekten iyi değerlendir. Yazın sen rahat et. Gerçi ben senin yazın yakanı tutacağım. Bırakmayacağım. 1 Haziran günü sıfırdan matematik kampını başlatıyoruz. Matematik temelimiz ne kadar sağlam olursa üstüne inşa edeceğimiz diğer konularımız da o kadar iyi olur. 1 Haziran'daki sıfırdan matematik kampını kesinlikle kaçırma. Yorumlara sabitleyeceğim kamp kitabımızı, kamp duyurularımızı. Lütfen o kampa yetişebiliyorsan 1 Haziran'da, yetişemiyorsan daha sonrasında ama muhakkak katılmanı istiyorum. O kamp boyunca 20 günlük bir kamp olacak. Bütün temel matematik konularını en temelinden zirveye giden yolda, üniversite sınav sorularına kadar gidecek yolda beraber zaten bir tur halledeceğiz. Sonrasında, daha yine bitti mi sandın? Haziran'dan sonra Temmuz, Temmuz ve Ağustos içerisinde de 9'dan 10'a kampımız olacak. 9'dan 10'a kampımızı da bitirdiğimizde 10. sınıf başladığında her şey bizim için çok daha rahat olacak. Çünkü 10. sınıf konularında en azından genel hatlarıyla hakim olacağız. Seni 9'dan 10'a kampıyla da yine bu sene taçlandıracağım. Benim öğrencimsin. Sonuna kadar aldım seni 9'dan 12'ye götürüp o derece tayfanın ilk 20 binin, ilk 10 binin içine koymadan bırakmam. Ama sen de bana bir söz vereceksin. Hocam bu yolculukta beraberiz. Sonuna kadar beraber götüreceğiz.
Yani geminin direksiyonunda ben varım abi. Kaptan benim. Sen yanımdasın, tayfamsın. Seninle birlikte seni o engin denizlerden geçirip düzgün bir karaya yerleştireceğiz. Sen hiç merak etme. Yeter ki bu konuda bana güven. Yıllardır bu işin içindeyim. 9'dan 12'ye götürüp de gerçekten sağlam bir derece yaptırmadan bıraktığımız öğrenci olmadı zaten. Ama doğru hamleleri yapacaksın benimle birlikte. Birazını yapıp birazını yapmak değil. Harfiyen uyguluyoruz. Anlaştık mı? Şimdi <clears throat> ikinci dönem ikinci yazılı için MEB'te bazı sorular yayınladı. Top top iki tane soru yayınladı. Bu soruların analizi de önemli bence. Tabii ki o soruları burada şeyden dolayı çözemem. Telif hakkından dolayı çözemem ama çok çok benzerlerini çözmemde hiçbir sıkıntı yok. Şimdi o sorulara bakacağız seninle birlikte. Peki o sorulara bakmadan önce hocam sen kanalda diyorsun 88 video var. 11 saatlik video var. Evet arkadaşım, güncel müfredat tamamen. Onun oynatma listelerinde özellikle ikinci dönem ikinci yazılıya başlamak istiyorsan üçgenler videosundan başlıyorsun. Son videoya kadar izleyebilirsin. 88. videoya kadar gidebilirsin. Sadece üçgenlerin bak düşün burada 12-14 videosu var. Abi bir videoda olabilir mi bu iş? Kim diyorsa yalandır. Bir derste bitiremezsin üçgenlerde o eşlik benzerliği. Ki üçgenlerin en önemli noktası orası. Orayı anlamadan vallahi ileride geometri yapamazsın. Bu sebeple şimdi olmasa bile ya da sınava sürecin varsa, 2 haftalık bir sürecin varsa kesinlikle ama kesinlikle bu oynatma listesini baştan sona bir kere bitir arkadaş. Bitiremedin. Genel tekrar videosunu kanala attım. Gelip genel tekrar videosunu izleyip en azından sınavı kurtarabilirsin. Ama onun haricinde kesinlikle ve kesinlikle yazın bu 9. sınıf videolarını baştan sona tekrar etmende fayda var. Şimdi artık geçelim dilersen. ÖSYM, daha doğrusu MEB'in yayınladığı iki tanecik soru var. Bu soruları beraber yorumlayacağız. Ama yorumu da önemli. Çözmeden bırakamazdım bunları da. Çünkü lezzetli sorular bunlar da. İlk sorumuz kutu grafiği var karşımızda. Daha doğrusu sütun grafiği var. Kutuyla sütun grafikleri farklı. Sütun grafiği üzerinde yorum yapmamızı istiyor. Veri analizden bir soru. Önemli bir de soru tarzı. Burada birçok aslında şeyi kullanacağız. Eğilimi kullanacağız. Bir galeride 2024 yılında satılan otomobil sayısının aylara göre dağılımını veren grafik aşağıda. Bak burada 12 tane ay. Her veri verilmiş burada. A şıkkıyla başlıyoruz. Bu galeride hangi aylarda satılan otomobil sayısının Nisan ayında satılan otomobil sayısından daha az olduğunu bulun. Şimdi gel bakalım. Kolay bir soru A şıkkı için. Belli ki hocalardan bu tarz bir soru sormasını da istiyor MEB. Şimdi bak 17'nin hizasında mı Nisan? Evet hocam. Bunun altında kalanları işaretlemeni istiyor. Kim var? Ocak 15. Kim var? Haziran. O kaç? 16. Sadece bu iki ayı yazmamız yeterli. Hangi aylarda daha az olmuş? Ocak ve Haziran aylarında. Evet. Şimdi buradaki A şıkkında puanları topluyorsun. Kolay ama ikincide ne yapacağız? Bu galeride 2024 yılında satılan otomobil sayıları nasıl bir eğilim göstermiştir? Burada tamamen yorum sende. Buradaki eğilimden kastı arkadaş aritmetik ortalamasını bulacaksın. Medyanını bulacaksın. Hatta üstüne bir de çeyreklerini, açıklığını bulursan yeme gitsin.
Peki onları nasıl buluyorduk? Hatırlayalım hemen. Aritmetik ortalama belki de en rahat bildiğiniz şey bu. Şimdi ikinci dönem ikinci yazılı oluyor. İkinci dönem birinci yazılı var. Not ortalamasını nasıl hesaplıyorsun? Topluyorsun, ikiye bölüyorsun. Verileri topluyorsun aslında. Aritmetik ortalama diğer adıyla. Burada da aynısını yapıyoruz. Burada bize verilen bütün verileri toplayıp veri sayısına böleceğim. Ocak'la başlayalım. Kaç? 15. Artı. Şubat'la devam ettim. Kaç? 18. Artı. Mart kaç? 17. Nisan kaç? O da 17 hocam. Artı 17. Mayıs kaç? 18. Artı 18. Artı. Haziran kaç? 16. 16 artı. Temmuz kaç? 18. 18 artı. Ağustos kaç? 19. 19 artı. Eylül kaç? 20. Hemen sonrasında Ekim kaç? O da 20 gördüğün gibi. Bak Ekim de burada 20. Devam ettirdim. Çubuğum bile yetmedi görüyorsun. Artı Kasım kaç? 18'miş. Tekrardan 18. Artı Aralık ayı içerisinde de yine kaç bin adet satış olmuş? 20 bin adet satış olmuş. Toplamda kaç ay var? Ona böleceksin. Yani veri sayısına. 12. Bunların toplanmış hali 216'dır. 12'ye böldüğümüzde bölümün cevabı 18 gelecek. Bu 18 gelen değer ne? Aritmetik ortalama. Hatta bazen o gösterimi şöyle de yapıyoruz. Aritmetik ortalamayı x üzeri çizik dağıtabiliyorsun. Aritmetik ortalama anlamına geliyor. Aritmetik ortalamayı buldum, bitti mi? Hayır. Şimdi medyanı bulmalıyım. Diğer adıyla ortancayı bulmalıyım. Bunun kuralı, bunun felsefesi şu. Bütün verileri tek tek küçükten büyüğe olacak şekilde sıralıyorum. Elimdeki verilere bakalım. Bak en küçük verim kaç? 15 yazdım. Sonraki verim kaç? 16 yazdım. Aralarına işlem falan koymuyoruz burada. 17'den kaç tane var hocam? 2 tane 17'miz var. Yazdım. 1, 2, 3, 4 tane 18'im var. 4 tane 18'i ardı ardına yazdım. Dikkat ediyorsan küçükten büyüğe doğru yazıyorum. Bir tane 19'um var. 19'umu yazdım. 1, 2, 3 tane de 20'm var. Yazdığım verileri muhakkak sınav anında da bence kontrol etmelisin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane güzel. Şimdi medyan buluyorsun. Burada çift adet veri var. Çift adet veri varsa tam ortadan ikiye bölünebilir demek. Bölelim. 12'nin yarısı kaç? 6, 3, 3 daha 6'sı burada. 6'sı burada. E peki tam ortadaki değer hangisi hocam? Hangisini tam ortada kabul edeceğiz? Şuradaki en ortadaki iki arkadaşı alıyorsun. Veri sayısı çift ise. Tek ise zaten tam ortadakini bulabiliyorsun. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak solda 3 tane, sağda 3 tane, ortadaki kim? 4. Medyan 4'tür diyebilirdim. Ama burada ne yapacağım? Artık bulduğum bu iki değerin aritmetik ortalamasını alacağım. Ortancayı bulmak için. Hani bazıları ortanca diye gördü sınıflarda. Bazıları medyan diye gördü. İkisi de aynı anlama geliyor. 18 ile 18'i toplayıp 2'ye böleceksin ki aslında bu işlemi yapmama bile gerek yok. Çünkü bunun da ortalaması ne gelecek? 18 gelecek. Bir şey dikkatimi çekti mi?
Aritmetik ortalamayla bizim medyan değerimiz birbirine eşit çıktı. Yani simetrik bir grup var elimizde. Demek ki veriler düzgün dağılmış, iyi dağılmış. Bu anlama geliyorlar. Demek ki satışlar istikrarlıdır. Bunu söyleyebilirim. Satışlar istikrarlı, satışlar istikrarlı, istikrarlı olmuş. Hatta şunu da belki söyleyebiliriz. Bak dikkat et, bundan sonraki satışlar genelde ne olmuş? Artmış. Ne söyleyebilirim? Ya şöyle bir yorum yapabilirim. Haziran'dan sonra satışlar genelde artmış. Haziran'dan sonra satışlar artış eğiliminde, artış eğiliminde. Peki dedin ki hocam sen açıklıkları da bulmamız gerekiyor. Açıklık deyince aklımıza ne geliyordu? En büyük değerden en küçük değeri çıkarmak. Bak bu veri grubunun açıklığı kaçtır? 20'den 15'i çıkarttım. Açıklık değerim 5'tir. Buradaki bulduğum en büyük en küçük değer arasındaki farka açıklık deniyor. Şimdi geldim alt çeyrek üst çeyreği tespit etmeye. Hani az önce iki gruba ayırdım ya medyanın tam ortasından. Medyan burasıysa medyanın solunda kalan kısım küçükten büyüğe doğru sıraladıktan sonra burası alt çeyrek olacak. Şöyle yazalım. Alt çeyrek. Şu tarafta üst çeyrek olacak. Peki bu değerler nelerdir? Üst çeyrek. Alt çeyrek, üst çeyrek değerlerini bulmak için elinde kalan verilerin de alt çeyrektekilerin de medyanını buluyorsun. Onun medyanı ne? Hocam bak 6 tane veri var burada alt çeyrekte. Şu ikisi bizim alt çeyrek değerimiz oluyor. O halde alt çeyrek kaçtır dendiğinde şunu söyleyeceksin. Bu ikisinin medyanı. Ya bu ikisinin medyanı yine aslında 17 artı 17 bölü 2'den cevap 17. Peki üst çeyrek nedir hocam? Üst çeyrek şöyle geldim. Yine geldim bak burada 6 tane veri var üst çeyrek bölümünde. Bu 6 verinin tam ortası bulunamıyor hocam. Demek ki bu ikisinin aritmetik ortalaması alınacak. O halde 19 ile 20'yi toplayıp 2'ye böleceksin. Buradan gelen cevap ne oldu? 19,5 oldu. Bir cevap daha bulabiliriz biz buradan. Çeyrekler açıklığı. Çeyrekler açıklığı. Çeyrekler açıklığı. Çeyrekler açıklığı kaçtır hocam bu soruda dersen? 19,5'tan 17'yi çıkartıyorum. Aslında alt üst çeyrek değerinden alt çeyrek değerini çıkarttım. Buradan kalan değer ne olacaktır? 2,5 olacaktır. Hatta yani hocamız sınavda şunu bile sorabilir. Bunu bir kutu grafiğine çevirir misin? Çeviririm elbet. Bak satış adetleri burada olsun. Satış adetleri burada olsun. Kutu grafiğine çevirirken o kutu grafiğinde ne vardı? Düz bir çubuk vardı. Ardından kutucuk vardı. Sonra düz çubuk vardı. Ama buradakilerin her birinin bir anlamı vardı. En soldaki kısım en küçük değerimizdi. 15. Kutunun başlangıç noktası alt çeyrek değerimizdi. 17. Kutunun bitiş noktası üst çeyrek değerimizde 19,5.
19,5 ve en büyük değerimiz olan değerimiz kaçmış? 20'miş. Onu da oraya yazdık. Tabii sen sayılara göre kutuların uzunluğunu daha güzel ayarlayabilirsin. O ayrı mevzu. Ve geldim medyan değerini yazmaya. Medyan değerimiz, ortanca değerimiz kaç? 18. Onu da grafik üzerine ekliyorsun. Verilerin %25'i alt çeyrekle en düşük değer arasında, %25'i bu aralıkta, %25'i bu aralıkta, %25'i ise bu aralıktadır. Hatta bu da ekstra bilgi olarak verilsin. Aslında bütün veri analizin özetidir bu soru. O yüzden lezzetli, o yüzden güzel bir soruydu. Geldim ikinci soruma. Şimdi bak bu soruda gerçekten nereye açarsan aç birçok yerde eksik anlatıldı. Arkadaş burada olasılıkta en önemli noktalardan biri MEB kitabının değindiği 1. Ağaç diyagramıyla gösterim. 2. Tablo yoluyla gösterim. Sistematik biçimde gösterim. Bunların hepsi ayrıntılı şekilde benim videolarda var. Genel tekrar videomuzun içinde de var ama bak MEB'de zaten burayı soruyor. Çünkü üniversite sınavında da demek ki buralardan gelecek ileride. Bunları istiyor kazanım olarak. O eski müfredattaki soruları istemiyor. Bak bu tarz soruları istiyor. Şimdi bak çok ayrıntılı şekilde çözeceğim. Şekildeki gibi 1'den 4'e kadar numaralı hilesiz düzgün dört yüzlü ve 1'den 6'ya kadar numaralandırılmış hilesiz bir zar aynı anda havaya atılıyor. Buna göre düzgün dört yüzlünün görünen yüzlerindeki sayıların toplamı ile küpün üst yüzüne gelen sayılar toplanıyor. Bu toplamın asal sayı olma olasılığını deneyinin tüm çıktılarına ait tabloyu oluşturarak çözünüz, hesaplayınız diyor. Bir dakika. Demek ki bir tablo olayı var. Peki bunu nasıl yapacağız? Önce düzgün dört yüzlüden başlayalım. Düzgün dört yüzlünün kaç tane yüzü var? 4 tane. Üzerinde hangi sayılar yazacak? 1, 2, 3, 4 yazacak. Peki bak tabana bakan sayı kaç olabilir? Çevirdim attım. 1, 2, 3 yukarı bakabilir. 4 yerde kalabilir. Üst yüze yani görünen yüzlerindeki sayıların toplamı diyor bana. 1 artı 2 artı 3'ten cevap ne geldi? 6. Aynı şekilde ya ben bir daha attım bunu. Hocam bu sefer 3 aşağıda kalamaz mı? Aşağıda kalan sayı 3 olabilir. O halde toplamlar ne olur? 1, 2, 4'ten 7 olabilir. Bak olabilecek bütün ihtimalleri yazmak zorundasın. Hocam belki 2 aşağıda kaldı. 2 aşağıda kalırsa 1, 3, 4'ün toplamı yani 8 gerekli. Hocam belki de 1 aşağıda kalabilir. 1 aşağıda kalırsa da 2 artı 3 artı 4'ten ne olur? 7, 9 olabilir toplam. Şimdi buraya kadar kısım zaten halledildi. Şimdi geldim ikinci bölüme bak. Kübün üst yüzüne gelen sayı. Kübün üst yüzüne gelen sayı ne var? 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Benim az önce bulduğum sayılarla ne yapmak isteniyor? Toplanmak isteniyor. Bunu da tablo yöntemiyle göstereceğiz. Tablomun yöntemini yaparken yapman gereken şeyi de söyleyeyim. Şöyle x, y koordinat düzlemine benzer düzlemi çiziyorsun. Şuradan ayırıyorsun. Verileri nasıl yazacağımızı yazacağız.
4 yüzlü sayılarının toplamı. 4 yüzlü sayı toplamı. Sayı toplamını buraya yazacağım. Sağ tarafa doğru da yukarıdan aşağı yazacağım 4 yüzlülerin toplamını. Zar üst yüz. Zar üst yüzüne gelen sayıları yazacağım. Mesela zarda üst yüze gelen sayılar neler olabilir? 1, 2, 3, 4, 5 ya da 6 olur. 6 tane durum var. Ama toplamda 4 durum var. 6, 7, 8, 9. Değil mi? Mesela toplam kaç durum oluşacak? Nasıl hesaplarım? 4 durum buradan çarpı 6 tane zardan durum gelecek. Ben bunları çarptığımda 24 tane normalde durum oluşması gerekiyor mantıken. Şimdi oluşturalım bakalım o durumları. Ne yapıyordum? Buradaki sayıyla buradaki sayıyı toplayıp buraya yazacağım. 6 1 daha 7. 6 2 daha 8 değil mi? 6 3 daha 9, 10, 11, 12 geldi. Şimdi 7 1 daha 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bak bütün olabilecek toplamları yazıyorum. 8 1 daha 9, 10, 11, 12, 13, 14. 9 1 daha 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nasıl buluyorsun hocam bunları? Bak 9, 6 daha toplam ne geldi? 15. Tablo durumu dediğinde bunu yazmak zorundasın. 2 zar atsaydım buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazacaktım. 1 ile 1'in toplamı örneğin 2 yazacaktım. 2 ile 1'in toplamı 3 yazacaktım. 1 ile 3'ün toplamı 4 yazacaktım gibi. Tablo yöntemleri böyle yapılıyor. Dediğim gibi genel tekrarda da ders videolarında da düzinelerce burada örneklerini yaptık. Şimdi benden istediklerine bakıyorum. Bu toplamın asal sayı olma olasılığı. Şimdi asal sayılara bakacağız. Bakalım asal sayılara arkadaş. 7 bir asal sayıdır. 11 bir asal sayıdır. Geldim. 11 bir asal sayıdır. 13 bir asal sayıdır. 11 bir asal sayıdır. 13 bir asal sayıdır. 11 bir asal sayıdır. 13 bir asal sayıdır. Başka da asal sayıyı göremedim. Kaç tane durum yazdık biz buraya? Az önce de söylemiştim. 24 tane durum var. Olasılık hesabı yaparken ne yapıyorduk? Paydaya tüm durumları yazıyordum. 24 tane tüm durum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane istenen durum var. Demek ki bunun olasılığı 8 bölü 24. Sadeleştirmeleri yaptığımda cevap ne geldi? 1 bölü 3 olarak karşımıza gelecektir. MEB'in yayınladığı soruların benzerlerini bu şekilde ayrıntılı şekilde ben sana çözümlerini yapmış olayım. Bizden yana hiçbir eksiği kalmasın. Ama şimdi top sende. İkinci dönem ikinci yazılıya canavar gibi çalışıyoruz. Biz 1 Haziran'da da yine kampımızda sıfırdan matematik kampında da birlikte oluyoruz. Sonrasında da 9'dan 10'a yaz kampımız olacak. Bu yaz beraberiz. Ama bu şu anlamada gelmesin. Tatil yapmayacak mıyız? Tabii ki yapacağız. Ama hiç çalışmadan geçen bir tatil çok verimsiz bir tatildir. Bu tatil birlikte verimli geçecek. Hadi bakalım. Genel tekrar videosunu da kesinlikle izlemeyi unutma. Bu videoyu beğenmeyi, yorum atarsan da sevinirim. Instagram'dan da yine duyuruları paylaşıyorum. Instagram'dan da takip önemli. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal.